Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, Medine'ye, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Ben Mücella, Arabistan'da yaşıyorum. 4 yıl önce evlenip geldim. Eğer videomuzu yeni izliyorsanız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi bugünkü konumuzu sizlerle paylaşacağım. Gerçekten 3-4 gündür merakla, hayranlıkla, şaşkınlıkla diyebilirim izlediğim yorumları sizlerle birlikte burada okumak istiyorum ve cevaplarını vermek istiyorum. Çünkü inanın otursam burada saatlerce bu yazılanlara cevap vermeye çalışsam gerçekten gücüm yetmiyor, yazmakla yetiştiremiyorum. O yüzden sizlerle birlikte bugünkü videonun konusu oğlumuz, 3 aylık oğlumuzun sünnet olduktan sonraki videosuna gelen yorumlar. Hadi o zaman başlayalım. Biliyorsunuz ki bizi önceden takip edenler geçtiğimiz hafta oğlumuzu sünnet ettirdik. Medine'nin en güzel, en temiz özel hastanesinde cerrah tarafından yapıldı sünnet merasimi. Gerçekten her ailenin istediği bir şey. İnşallah Rabbim bütün isteyen kardeşlerime de nasip etsin çocuk, bebek. Normalde Arabistan adetlerinde şöyle söyleyeyim, 7 günlükken hemen sünnetini yapıyorlar. Bu benim tabii ki onlara duyduğum bir saygı. Yani bizi ilgilendirmez. Ama mesela şöyle yorumlar da gelmişti. İşte yazık değil mi, günah değil mi, çok küçük vesaire. Az sonra yorumları da okuyacağım size. Ama onun öncesinde 3 aylık bebeğe nasıl kıydın yazanlar mı dersiniz? Sende hiç vicdan yok mu? Sen nasıl annesin? Bilmem ne bilmem ne. O kadar çok mesaj ve yorum geldi ki. Yani ben böyle hiç beklemiyordum. Hani orada benim amacım aslında hani böyle olayı biraz daha hafifletmek, olayı soğutmak. Yani orada ben yere oturup ağlasaydım belki Halil ağlayacaktı, eşim üzülecekti. Zaten eşim ne kadar üzgün ve gergin siz de gördünüz videoda. İşte çocuk sünnet oluyor, sen video çekmişsin. Ne yapsaydım mesela, oturup ağlasaydım hani mutlu mu olacaktınız demek istiyorum tabii ki bu insanlara. Ama dediğim gibi yani ben orada biraz olayı tabiri caizse hani deliliğe vurup işte video çekiyorum bak falan filan diye geçiştirmeye çalıştım. Aslında bilinçaltımda gerçekten hani ben de üzülüyorum. Çünkü bir annesiniz ve oğlunuz sünnet oluyor. Aslında bu çok büyük bir şeref. Elhamdülillah Rabbim bize nasip etti. 2 tane erkek evladımız var ve sünnet ettirmişiz. Yani gerçekten hani bunda abartılacak hiçbir şey yoktu. İşte uyuşturmamışlar, bu nasıl doktor, bu nasıl sünnetçi falan diye. Arkadaşlar benim eşim de sağlıkçı biliyorsunuz. Kendisi eczacı. Zaten Medine'de de bütün hastanelere ilaçlarını temin eden kişi. Yani doktorların çoğuyla artık zaten tanış, hani böyle bir bağı var. O yüzden biz araştırdık. En iyi cerrahla görüştük ve zaten sünneti yapan kişi cerrahtır. O yüzden anestezi yapılmadı mı, çocuğu ne kadar ağlattı, inşallah bilinçaltına yerleşmez, gelecekte düşünmez etmez vesaire. İnanın yani çok güzel bir operasyondu ve biz ikinci gün elhamdülillah bebeğimiz çok iyiydi. Asla huzursuz değildi. Çocuk zaten hemen unutuyor bebek yani. Hani böyle 8, 9, 10 yaşlarında olup da o anı unutamayan, onun korkusuyla yaşayan insanlar da tabii ki Biliyorum Türkiye'de genelde 6, 7, 8, 9 yaşlarında yaptırılıyor. Merasim falan yapılıyor ama Arabistan'da böyle bir şey yok. Biz Riyad'a gittiğimizde, kayınvalidemlere gittiğimizde aile arasında böyle bir sünnet merasimi yapmayı düşünüyoruz. Ama dediğim gibi Araplarda böyle bir şey olmuyor. Yani sünnet merasimi olayı burada yok. O yüzden yaşadığınız ülkenin kurallarına biraz uyarken birazcık da işte hani böyle ben kendi Türk adetlerimizi yerine getirmek adına hem böyle hatıra kalsın güzel bir çekim yaptırmak istiyorum. Çünkü Halil de Halit de sünnet oldular. Böyle aile arasında bir aile yemeği verelim diyorum. O şekilde bir sünnet merasimi yapmayı düşünüyoruz. Evet, gelelim şimdi yorumlara. Evet, açıyorum. Hazır mısınız? Ben de Bismillah diyeyim ki şimdiden hazır olayım. Bu arada videomuzu 5 günde 79.000 kişi izlemiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu benim için çok güzel bir rakam. Bu demek oluyor ki bir haftada 100.000 kişiye ulaşacağız inşallah. Videonun izlenmeleri gerçekten çok yüksek. 11 dakika falan çekmiştim. Çektiğim böyle kısa kısa kesitleri biraz eşimin işte hani böyle neler hissettiğini sordum. Halil'i çektim. Halit'in oradaki ağlayışlarını falan çektim. Tabii ki koronadan dolayı bizi içeriye almadılar. Neden işte içeri girmediniz? Ben kapıları kırıp girerdim. Anne olsam çocuğumu alırdım. Yani o ameliyat masasındaki çocuğu nasıl alayım? Yani gerçekten hani bazen insanlar yazmak için yazıyorlar ya da konuşmak için konuşuyorlar. Gerçekten üzülüyorum yani. Çünkü ben hiç kimsenin videosuna bu tarz yorumlar yapmıyorum. Mesela benim de hani eleştirdiğim, hani beğenmediğim videolar tabii ki de oluyor ama yorum yapmıyorum. Yani herkesin kendine kalmış açıkçası. Her neyse, konuyu çok fazla dağıtmadan 696 tane yorum gelmiş, 700 yorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu arada sünnet videosunun aşağıya linkini bırakacağım. Sizler de izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Bu yorum 28 like almış. Türkiye'de sünnet yapınca çocuk uyuşturuluyor. O nedenle bebekler ağlamıyor, hissetmiyor. Çocuklar bebeği uyuşturmadılar mı? Çok ağladı bebek, geçmiş olsun. Hemen ben de like atıyorum buradan. Çok teşekkür ediyorum bunu yazan kişiye de. Tabii ki de uyuşturuldu. Daha önceden doktorumuzla güzel bir şekilde görüştük.
Ondan
Sonra çocuğu doktora teslim ettik. Kendisi cerrah dediğim gibi. İzlerken içim gitti. Ne kadar çok ağlattılar ya. Türkiye'de çocukları uyuşturuyorlar, hiç anlamıyorlar. Arkadaşlar burada da uyuşturdular. Yani düşünün, yani kesiliyor ve nasıl çocuk dayansın? Tabii ki de uyuşturdular ama demek ki ayaklarını tuttuğunda bebek rahatsız oldu, ağladı ya da işte belki hemşire hani sert tutmuş olabilir. Yani o anda bebek ağladı, bunaldığı için tabii ki çok normal. Çok geçmiş olsun canım, Rabbim Şafi ismi hürmetine acil şifalar damatlığını göstersin inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlarınıza aynı zamanda like atıyorum. Benim oğlum bir günlükken oldu. Sadece o kısmı uyuşturdular. Bize de içeri almamışlardı. Ama doktor video çektirmişti hemşireye. Sünnet boyunca hiç sesi çıkmamış. Ne kadar ağlattılar böyle çocuğu, içim acıdı.
Evet, benim oğlum bir günlükken oldu. Mesela bakın bir günlükken yaptıran da var. Aa, ben demiyorum ki yazık günah değil mi, sana yazıklar olsun işte bir günlük çocuğu sünnet ettirmişsin, asla demiyorum. Çünkü tebrik ediyorum. Ailenin kendi kararıdır. Çünkü bir çocuğu anne ve babasından daha fazla düşünecek hiç kimse yoktur. Yani düşünün, ben orada anneyim, üzülüyorum ama sırf Halil üzülmesin diye ben oturup ağlamıyorum. Yani işi böyle hani deliliğe vuruyorum, komediye vuruyorum vesaire. O şekilde geçiriyorum. Türkiye'de yaptırsaydın hiç ağlatmıyorlar. Çok ağlattılar yavruyu. Bu da 13 beğeni almış. Arkadaşlar zaten gurbette olan bir insana Türkiye'de yaptırsaydın, Türkiye'de şöyle yapsaydın, Türkiye'de böyle yapsaydın demek gerçekten hani ben üzülüyorum açıkçası. Çünkü zaten şu anda yollar kapalı, uçuşlar kapalı, gelemiyoruz. Yaklaşık bir senedir, en son Şubat'ta gelmiştik geçen sene. Bir senedir gelemiyoruz zaten. Tam niyet ettik. Bütün işlemlerimiz, çocuğun pasaportu vesaire çıktı. Bu sefer de uçuşlar kapandı pat diye. Zaten şu pandemi döneminde hani Türkiye'de çok fazla vaka sayısı varken hani Türkiye'de yaptırsaydın, demek ki yaptıramadık ki Arabistan'da yaptırdık. Hani böyle ben hep çözüm odaklı yaşamayı seviyorum. Anlatabildim mi? Mesela yani keşke Türkiye'de yaptırsaydık ama şu anda elimizdeki imkan buydu. En iyi şartlarda, en iyi hastanede, en temiz bir şekilde burada yaptırdık yani. Gayet net olduğunu düşünüyorum aslında hani hayatımızın, yaşantımızın. Bu ne saçmalık, canlı canlı kesmişler çocuğu resmen, bu ne cahillik ya. Tamam, like atıyorum sana da. Ama gerçekten bir yani siz düşünün, cerrah çocuğu canlı canlı keser mi? Tabii ki de öyle bir şey olmadı. Tabii ki de uyuşturuldu. Ki zaten elimiz kesilse yani çok fazla acıyor. Onu düşünün ki bu bir bebek yani. Tabii ki de anestezi yapıldı arkadaşlar, anestezi. Ben de iki erkek annesiyim. İki oğlum da sünnet olurken resmen ben doğum sancısı çekmiştim. Maşallah çok cesaretlisiniz. Çocuk ağladıkça ben salya sümük ağlamıştım. Size de like atıyorum Gülsüm Hanım. Şöyle söyleyeyim, ben de iki çocuk annesiyim. Ama dediğim gibi benim sorumlu olduğum 2 yaşında bir oğlum daha vardı. Yani onun bilinçaltında normal bir olaymış gibi göstermeye çalıştım aslında. Orada benim yaptığım hani böyle işi deliliğe vurup video çekmek değildi. Ya da işte çocuk orada acı çekerken sen burada eğleniyorsun, YouTube videosu çekiyorsun, asla değildi. Zaten hani ben bir anneyim. Anne olanlar da beni az çok anlarlar. Yani orada benim amacım aslında Halil'e bu olayı hissettirmemekti. O yüzden hani Halil bak, işte babası bak vesaire, bu şekilde soğukkanlılıkla olayı atlatmaya çalıştım. Ah yavrum, seni verene kurban olsunlar, ne çok ağladın. Dilerim Rabbimden tüm hayatın boyunca neşeli, mutlu, sevinçli geçsin hayatın.
Uyuşturmadılar sanırım. Eski usul kesildi. Teşekkür ediyorum. Mücellacığım geçmiş olsun. Hayırlı sünnetler olsun. Allah'a emanet olun. Sizler de Allah'a emanet olun. Çok güzel yorumlarınız da var. Çok geçmiş olsun. Neden o kadar ağladı ya? İçim yandı benim de. Uyuşturmadan mı yapıyorlar? Tabii ki de uyuşturdular. Yani 696 tane yorumun birçoğunda uyuşturmadılar mı diye sorulmuş. Bir de bu arada başka ağlayan bebekler de var. Hani Halit'in sesini siz çok fazla bilmediğiniz için ağlamasını hani burada çekmediğim için acaba ağlayan Halit miydi diye soranlar oluyor. Ama sadece sünnet videosunda iç kısımda çektiğim Halit'in sesi. Çünkü ondan önce bir bebek de ağlamıştı. Halil anne bak anne bak diyordu ama ben ona dedim bu bizim bebeğimiz değil anneciğim diye. Geçmiş olsun, gerçekten çok ağladı. İçini alamadı, kıyamam. Biz de küçükken yaptırmıştık ama hiç bilmedi. Yarı uyku halinde narkoz verdiler. İşte mesela ben de buna şaşırıyorum. Hani yani 3 aylık bir bebeğe narkoz verdirmek ne bileyim bilmiyorum. Ama yorum da yapmıyorum. Hani herkese saygı duyuyorum. Onlar kendi anne babanın biraz kendine geldiğinde ağladı. Daha sonra hiç bilmedi. Neden uyuşturmadılar ki? Rabbim damatlığını görmeyi de nasip etsin inşallah. Çok teşekkür ediyorum. İçim kıyıldı. Çok geçmiş olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Çok çok ağlattılar. Gerçekten ben de dayanamadım. Türkiye'de böyle değil. Bu da 12 like almış. Geçmiş olsun. Rabbim damatlığını da göstersin. Çok teşekkür ediyorum. Oy kıyamam ne kadar ağladı yavrum. İyi dayandın vallahi. Ben iğne vurulurken bile ağlardım. Annelik çok zor. Allah'ım sağlık sıhhat versin yavrularımızın. Ayağına taş değdirmesin. Amin. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki ben de üzülüyorum ama dediğim gibi orada hani hem Halil'i işte anne neden ağlıyorsun diye Halil de belki kucağıma oturup o da ağlayacaktı. Sonra eşim beni sakinleştirmeye çalışacaktı ama zaten Halil'le ilgilenilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bebek sünnetten çıktığında benim bebeğe hani ilgilenmem gerekiyor. O yüzden kendimi hep güçlü tutmaya çalıştım. Buradan da bunu söyleyeyim. Hani yanlış anlayanlar olmuş olabilir. Çocuk orada sünnet oluyor, annesi işte video peşinde diyenler de olabilir. Size de like atıyorum. Bebek normal ağlamıyor. Vallahi karnıma ağrılar girdi. Mahvoldum burada. Yanına girilmemesinde tuhaf yani. Bayılana kadar ağlattılar resmen. Rabbim yavrularımızın karşısına hayırlı, güzel, merhametli insanlar çıkarsın. Amin canım benim. Korona olaylarından dolayı anne babayı almıyoruz dediler. Zaten doktorumuz ve bir tane de hemşire abisi girdi. 2 kişiydiler yani. O şekilde yaptılar. Bir tane de hemşire vardı ama o da dışarıda bekledi bizimle birlikte. Dediğim gibi yani hani korona olaylarından dolayı hastanenin kuralına uymak zorundaydık. Hani eşim de sorun çıkarmayı seven bir tip olmadığı için biz de saygı duyduk. Tamam dedik, kapıda bekledik. Normalde eşim girecekti zaten, Halil sünnet olurken babası girmişti içeriye. Maşallah çok geçmiş olsun. Allah damatlığını da göstersin. Selam ve dua ile inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Allah nazarlardan saklasın. Çok teşekkürler. Allah bağışlasın. Selamünaleyküm. Allah şifalar versin Halide. Çok teşekkürler.
Çok geçmiş olsun darısı düğünlerine inşallah. Allah razı olsun. Sünnet olurken almaları lazım. Çocuk güç güven hisseder kendinde. Tabii ki çocuk güç güven hissederdi yani ama ben zaten dediğim gibi kendimde o gücü hissetmediğim için, hani o anı görmek istemediğim için ben zaten girmeyecektim. Babası girecekti ama dediğim gibi pandemi olaylarından dolayı alamıyoruz dediler. Hastane kuralı, biz de uyduk. Geçmiş olsun canım, Allah acil şifalar versin. Bebeği uyuşturmadılar mı ya? Bu nasıl iş? Selam Mücella, eşinin ismini hiç duymadım, merak ettim, seviliyorsun. Eşimin ismi Arapça bir isim. İçim cız etti, çok ağlamış gerçekten, yavruma geçmiş olsun. Yok böyle bir şey ya, yazıklar olsun, böyle sünnet mi yapılır? Hemen anneler böyle savunma psikolojisinde doktora saldırıyorlar. İşte o yüzden Türkiye'de genelde böyle doktorlar, işte hani söylemek istemiyorum ama gerçekten doktorlara çok fazla saldırı oluyor. Hani Arabistan'da hiçbir şekilde duymadım. Hastaneler böyle sakin. Herkes işini hallediyor, gidiyor. Mesela araba birbirine çarpıyor. Kardeşim pardon, kusura bakma gidiyor. Eşim diyor ki siz Karadenizliler gerçekten kavgayı seviyorsunuz. Ve yani bir anda parlıyorsunuz. Ben de dedim Karadeniz'in meşhur olduğu olay bu. Bir anda parlıyoruz, bir anda sönüyoruz ve gerçekten özellikle Karadeniz halkı gerçekten kavgayı, böyle gürültüyü seviyor. Ama dediğim gibi eşim de benim tam tersim. Her zaman sakin, böyle olaya çözüm odaklı bakan. Hatta ben evlendikten sonra çok değiştim. Bana diyor ki aynen diyor, trafikte böyle kavga ediyordun herkesle diyor. Bak şimdi diyor buyur kardeşim geç diyorsun. Yol veriyorsun diyor bana. Ben de diyorum senden bayağı bir şey öğrendim. Niye böyle çok ağlattınız? Çok üzüldüm. Valla biz ağlatmadık ablacığım. İçerideydi yani doktor bey ağlattı. Evet, geçmiş olsun. Çok teşekkürler. Rabbim damatlığında göstersin yazmışsınız. Allah razı olsun. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü 696 tane yorum var. Of, dayanamadım. Çok ağlattılar. Ya kıyamam gerçekten, hani böyle benim en zayıf noktalarımdan birisi bu minnakların ağlaması. Ay katıldı çocuk. Buna da 8 tane cevap gelmiş. Kur'an'a göre sünnet haramdır, yaptıran cehenneme atılır. İşte böyle de bir şeyler yazmışlar. Yani Kur'an'a göre harammış sünnet yaptırmak. Gerçekten bazen insanları anlamıyorum. Yazıklar olsun o sünneti yapan doktorlara, yazıklar olsun. Allah dünyada ahirette sorsun bu acının bedelini. Yani gerçekten haram olduğunu düşünüyor musunuz? Yani şaşırdım şu an, bilmiyorum ne diyeceğim, bilemiyorum.
Hayırlı olsun güzel kardeşim. Önceden uyuşturup uyuşturmadığını sormuş muydunuz? Ben burada terledim vallahi. Tabii ki de sorduk. Arkadaşlar çocuğu hemen böyle al, kes, ne yaparsan yap tabii ki de demedik. Eşim zaten sağlıkçı, eczacı benim eşim yani ve doktorları da tanıyor. Medine küçük bir yer. Yani burada toplasanız 4-5 tane falan özel hastane var. O yüzden yani çok net bir şekilde konuşuldu her şey. Merak etmeyin. Her şey kontrolümüz altında. Gerçekten o kadar çok şaşırıyorum ki hayırlı olsun, izlerken ben heyecanladım. Allah bağışlasın. Çok geçmiş olsun. Yazık çok ağladı. Keşke Halil'i hastaneye götürmeseydin, ortalıkta kaldı çocuk. Yani bu yoruma biraz üzüldüm açıkçası. Yani onu söyleyeyim. Bu yorum hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Keşke Halil'i götürmeseydin, ortalıklarda kaldı çocuk. Yani şu pandemi sürecinde, korona sürecinde tabii ki de çocuğu hastaneye götürmeyi hiç istemezdim. Hatta tek babası keşke bebeği götürseydi. Hani sünnet olsaydı gelseydi ama biliyorsunuz ki Halil'i bırakacak bir yerimiz yok ve bebek de bana muhtaç yaşıyor. O yüzden Halil'i bırakacak bir yerimiz olmadığı için Halil de bizimle her yerde. Yani şuna bir açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten insan gurbette olduğu zaman yani bir saniyeniz bile olmuyor. Onu söyleyeyim. Kayınvalidemler çok çok uzakta. 8 saatlik bir mesafe. Hani 1 saat 2 saat olsa çocukları Halil'i annemize bırakalım. En azından hani biz bebeği sünnet ettiririz. 2-3 gün toparlanana kadar da bütün ilgimiz bebekte olur gibi bir alternatifimiz yoktu. O yüzden Halil'i de aldık, bebeği de aldık, gittik, yaptırdık ve döndük. Yani gerçekten hani bazen bilmiyorum ben çünkü kimsenin hayatına bu şekilde yorumlar yapmıyorum. O yüzden şaşırıyorum galiba. Halil'i almasaydınız işte üstü kirlendi, toz oldu, pislik oldu. Çocuğu niye öyle bırakıyorsun? Bırakın oynasın, bırakın kirletsin, bırakın dağıtsın. Yani bu evi ben belki günde 100 kere topluyorum. Yani bir de siz düşünün. Ama benim için önemli olan Halil'in mutluluğu, Halil'in oyun oynaması, eğlenmesi. Onun dışında zaten ben mutluysam bebek de hissediyor tabii ki. Benle beslendiği için. Anne mutluysa evdeki herkes de mutlu oluyor. Yani sünnet olup geldikten sonra ben böyle işte ah yavrum, ah bebeğim diye oturup ağlasaydım ne yemek yiyebilecektik, ne bir şey yapabilecektik. Eşimin enerjisi düşecekti, benim enerjim düşecekti, çocukların enerjisi düşecekti. Yani sonra nereye varacağız? Hemen deliliğe vurdum. Dedim elhamdülillah Rabbim bize nasip etti. Sünneti de oldu. Oldu da bitti maşallah da dedim. Yani gerçekten hayata pozitif bakmayı, pozitif yaşamayı çok seviyorum. Evet arkadaşlar bakın burada bir bardak su var değil mi? Görmüş olduğunuz gibi ama yarım dolu. Şimdi bu bardağı 3 kişi vardır, 3 çeşit insan vardır. Bu bardağı getirsin önüne koyarsın. Der ki bu ne ya? Nerede bunun hepsi? Yarı dolu yani. Bir tanesi de der ki Aa, çok teşekkürler ya. Çok susamıştım bak, su getirdin bana. Hani o boş tarafı hiç görmez. Bir tanesi de vardır, ben böyle istemedim. Ben bunu istemiyorum. Kesinlikle istemiyorum. İçmem de, aç kalırım, susuz kalırım, yine de içmem. Siz hangisi olmak istiyorsunuz bu hayatta? Size sadece bunu soruyorum. Ben her zaman şunu söylüyorum. Elhamdülillah yarısı var. Tamam. Benim için bu kadarı yeterli. Susamışım zaten, yarısı var. Elhamdülillah bak dolu bardak. Ben hep bu tarafı görmeyi tercih ediyorum. O yüzden size de nacizane bir tavsiye vermek istiyorum. Bir kız kardeşiniz olarak. Her zaman Rabbim bizlere bardağın dolu tarafını görebilmeyi nasip etsin. Yaşadığımız olaylarda mutlu olmayı, bir şeylerden mutluluk patırtıları çıkarmayı nasip etsin diyorum. Çünkü gerçekten bu hayatta yaşayabilmek için, mücadelemizi bu şekilde sürdürebilmek için, imtihanlarımızı güzel bir şekilde aşmak için her zaman olumlu düşünmemiz gerekiyor. Olumlama yapmamız gerekiyor. İnşallah Rabbim bizleri de hep böyle olumlu düşünen, olumlu yaşayan insanlardan olabilmeyi nasip eder. Sizleri seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Medine'den kucak dolusu selamlar. Evet, şimdi tahliller yapıldı. Doktor beyi bekliyoruz. Namaz kılıyormuş. Sünnet olacak. Halit, ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın? Korkuyor musun?
Yo.
Ben girmeyeceğim ha, haberin olsun.
Tamam.
Çok korkuyorum çünkü Halil'de de girmemiştim. Halit bebekte de girmeyi düşünmüyorum. Önce Allah'a sonra sana emanet. Dikkatli ol, oğluma iyi bak. Ayağından kan alındı değil mi bu taraftan?
Hı hı.
Oy benim paşam, uslu oğlum benim. Halil, kardeş ağlamıyor. Hemen bebek ağladığını duyunca acaba diyor Halit mi ağlıyor? Bak bebek ağlıyor bak. Gördün mü?
Allah.
Maşallah bizim oğlumuz melek.
<laughs>